yirmi sekiz Temmuz tarihinde erken genel seçim gerçekleşti ve Yüksek Seçim Kurulu'nun yaptığı çalışmalara, çalışmalarla elli milletvekillik parlamentonun da şekli belli oldu. Şimdi gözler seçim sonrasında parlamentoda vekillerin yemin etmesine ve hükümetin kurulmasına çevrildi. Yüksek Seçim Kurulu yirmi sekiz Temmuz'da yapılan milletvekilliği erken genel seçiminin kesin sonuçlarını Cuma günü ilan etti. Yeni milletvekilleri mazbatalarını haftanın ilk gününde ilçe seçim kurullarında düzenlenecek törenle alacak. Kesin sonuçların resmi gazetede yayımlanmasının ardından milletvekillerinin yemin ederek göreve başlaması için anayasada öngörülen on günlük süreç de böylece başlamış oldu. Buna göre Meclis Genel Kurulu on iki Ağustos Pazartesi günü saat onda en yaşlı üye sıfatıyla Demokrat Parti Ulusal Güçler Girne Milletvekili Esat Ergün Serdaroğlu başkanlığında toplanacak. Divan katipliklerini ise en genç üye sıfatlarıyla Toplumcu Demokrasi Partisi Girne Milletvekili Zeki Çeler'le Cumhuriyetçi Türk Partisi Birleşik Güçler Girne Milletvekili Fazilet Özdenefe Kürşat yapacak. Peki hükümetin kurulma süreci nasıl olacak? Cumhurbaşkanı Bakanlar Kurulu'nu kurma görevini güven oyu alabilecek bir grup başkanına veya milletvekiline verebilecek. Bakanlar Kurulu'nu kurma görevini alan her milletvekili bu görevini en geç on beş gün içerisinde tamamlamak veya görevi geri vermekle yükümlü. Görevi alan grup başkanı veya milletvekilinin önerisine göre bakanlar Cumhurbaşkanınca atanacak. Bakanlar milletvekili olmayan kişiler arasından da atanabilecek. Yeni Bakanlar Kurulu Cumhurbaşkanınca atanıncaya kadar mevcut hükümet göreve devam edecek. Cumhurbaşkanınca atanan Bakanlar Kurulu'nun listesi tam olarak Cumhuriyet Meclisi'ne sunulacak. Bakanlar Kurulu'nun programı atama tarihinden başlayarak en geç bir hafta içerisinde Başbakan veya bir bakan tarafından Cumhuriyet Meclisi'nde okunacak ve ardından güven oylamasına gidilecek. Programın Cumhuriyet Meclisi'nde okunmasından tam iki gün sonra görüşmeler başlayacak ve bittikleri iki tam gün sonrasındaysa oylama yapılacak. Anayasaya göre güven oyu alan Bakanlar Kurulu'na karşı güven oylamasından sonra üç ay geçmedikçe güvensizlik önergesi verilemiyor.